Sevgili kardeşlerim, şimdi Kur'an-ı Kerim'de keşke diye başlayan kaç ayet var? Keşke. Yani ben başlığı şöyle yazdım.
Var mı ki hocam? Hani keşke diye başlayan bir ayet.
Türkçe değil ama Arapçanın Türkçe karşılığı keşke diye. Ben başlığı şöyle yaptım. Keşke demeden önce diye. Bakın Zuhruf suresi var kardeşler. Zuhruf. Onun 36. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Rahman'ın zikrine karşı kör davranırsa ya da vurdum duymaz gelirse. وَمَنْ يَعْشُ, kim Rahman'ın zikrine yüz çevirirse, نُقَيِّدْ لَهُ şeytan فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Biz ona bir şeytanı musallat ederiz. Artık o şeytan hep onun yanında olur. Kim Rahman'ın zikrinden, yani Rahman'ın zikrine Kur'an'ın içindeki emirlerden, Allah'ın kitabından, peygamberinin sözlerinden yüz çevirirse, aldırmazsa, takmasa, Allah diyor ki biz ona bir şeytanı musallat ederiz. Bir arkadaş olur artık onunla. Şeytan artık hep onunla beraber olur. Mesela bir cevizle meyve nasıl beraber? Cevizle meyve, kabukla şeyi. Şeytan hep o adamın yanında böyle olur. Sonra وَاِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّب۪يلِ وَيَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. Şeytanlar o adamı sırat-ı müstakimden ayrıtmışlar, uzaklaştırmışlar. Yani dost doğru İslam yoluna uzaklaştırmışlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. O adam ona rağmen kendi dost doğru yolda sanıyor. Halbuki adam sapık bir yola girmiş. Peygamberin yolunu terk etmiş. Kur'an yolunu, Allah yolunu terk etmiş. O şeytanların yoluna girmiş. Şeytan ona rağmen o adamı çok güzel gösteriyor. Ya diyor ki sen çok iyisin, sen çok güzelsin. Sen cennete gitmesen işte bunlar mı cennete girecek diye şeytan o adamı kendine çok güzel gösterir. Mesela bugün bu ülkede bakın birçok insan var böyle. Bugün birçok ben kafir tanırım bu ülkede. Bu ülkede geri kalmışlığın sebebini Müslümanlardan bilirler. Cahillik olarak Müslümanları bilirler. Ondan sonra ne kadar kötü fiiller oluyorsa hep sebebini Müslümanlardan bilirler. Ama kendilerini de en güzel, en medeni sanırlar. Bunun sebebi neymiş? O adamlar Allah'ın zikrinden yüz çevirmişler. Allah'ın kitabına karşı kalplerini ve gözlerini kapatmışlar. Allah da onları cezalandırmış ve bu adamlar bu halleriyle kendilerini doğru sanıyorlar. Ne kadar acı değil mi kardeşlerim? Hakikaten. Ve sonra hatta izâ câena kâle ya leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikeyni fe bi'sel karin. Ama Allah diyor ki kıyamet günü bizim huzurumuza gelecek o adam o haliyle o şekilde ölüp geldiği zaman o diyecek ki ya leyte, o ya leyte beyni, ah diyecek ki benim, vay benim bana başıma gelenlere, vay bana yazıklar olsun, vay bana yazıklar olsun. Bu'del meşrikeyni fe bi'sel karin. Beyni ve beyneke bu'del meşrikeyni. Keşke seninle benim aramda şeytanına diyor bu sefer. Doğuyla batı arası kadar mesafe olsaydı diyor. Sen ne kadar kötü bir arkadaşmıştın. Allahu Ekber. Çünkü mahşer yerine Bu Kaf suresinde de geçiyor. İnsanlar şeytanlarıyla beraber gelecekler hesap yerine. Cehenneme girerlerse şeytanlarıyla beraber olacaklar insanlar. İşte o da kendi şeytan arkadaşına bakıyor. Ah diyor ki vay benim başıma gelenlere. Sen ne kadar kötü bir arkadaşmışsın. Keşke benimle senin aranda doğuyla batı arası kadar mesafe olsaydı. Bak bu bizim bildiğimiz gerçek şeytan da olabilir. İki ayaklı şeytanlardan da olabilir yani bu. Çünkü şeytan insanı aldatan demektir.
İnsan olarak.
Eğer kim bugün dünyada bizi Allah yolundan uzaklaştırıyorsa o bizim şeytanımızdır. Kim bizi peygamberle buluşturmuyorsa bu kim olursa olsun. İsterse bizim kardeşlerimiz olsun. Eğer bizi Allah yolundan uzaklaştırmışsa o arkadaş, o bizim şeytanımızdır. Hani Nas suresinde diyoruz ya, minel cinneti ve nas. O şeytan insanlardan ve cinlerden olur. İnsanlardan da demek var. Ve sonra Rabbimiz diyor ki وَلَنْ يَنْفَعُكُمُ الْيَوْمَ اِذْ ظَلَمْتُمْ اَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Bugün Allah da diyor ki artık bu pişmanlıklarınız size hiçbir fayda vermez. اِذْ ظَلَمْتُمْ أَنْفُسَكُمْ. Siz kendi kendinize zulmetmiştiniz dünyada ve siz artık bugün azapta da ortaksınız Allah diyor. O şeytan da, o şeytana uyan adam da, o şeytanlaşmış insan da artık Allah diyor ki onlar azapta beraberdirler, müşterektirler. Evet. Sonra yine Furkan suresinden not almışım kardeşlerim. Bu konunun devamı gibi yani. Ve Rabbimiz orada da diyor ki وَيَوْمَ يَعَدُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. O gün zalim Allah diyor ki ellerini ısıracak. Ellerini. Ama koparırcasına. Sonra diyecek ki ay benim başıma gelenlere, vay bana yazıklar olsun. Keşke ben peygamberle beraber bir yol tutsaydım diyor. Keşke diyor. Ben dünyadayken peygamberle beraber bir yol tutsaydım. Yani peygamberle beraber yol tutsaydım, ben hayatımı peygamberin istediği gibi yaşasaydım. Hadis kitaplarına baksaydım, peygamberin nasıl yaşamış. Buhari'ye baksaydım, Müslim'e baksaydım, Ebu Davud'a baksaydım, peygamberin örnekliğini ben kendime örnek alsaydım. Ama diyor ki ah yazıklar olsun bana. Keşke ben peygamber olsaydım. Ama nasıl? Ellerini ısıracak. Ama parmaklarını koparırcasına. Bu etini paramparça edecek o adam. O andaki öfkesini düşünün. İmtihan bitti. Dünya denilen bir yer kalmadı. Mahşer yerinde adam bu perişanlık içinde. Ve sonra diyor ki ya veylete leyteni lem ettehiz fulanen halila. Ah diyor ki bana yazıklar olsun. Keşke ben falanları dost etmeseydim kendine. Bak yine keşke. Ah diyor ki bana yazıklar olsun. Vay benim başıma gelenlere bana yazıklar olsun. Keşke ben falanları filanları dost edinmeseydim kendime. Demek ki arkadaş yine kardeşlerim bizi cehenneme götürebilir. Onun için insan seçtiği arkadaşlara dikkat edecek.
Sonra لَقَدْ أَضَلَّنِ عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَانِ. Halbuki Allah bana bir zikir indirmişti diyor. Bana bir kitap göndermişti, bir peygamber göndermişti. Ben onları takmadım, ben onları aldırmadım. بَعْدَ اِذْ جَانِ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. İşte şeytan bugün insanı burada yapayalnız bırakır diyor o adam. Ama bunu dediği zaman ne zaman? Aklı başına gelmiş. Dedikleri doğrudur. Ama cehennemin içindedir bunu dediği zaman. Bir de okuyayım burayı. Vay diyor ki benim başıma gelenlere. Bana yazıklar olsun. Keşke ben falanları filanları kendime dost edinmeseydim. Allah bana bir zikir, bir peygamber, bir Kur'an indirmişti. Ben onları bıraktım. Cahil sürüsüne uydum. Akılsız insanlara uydum. Cahillerin yolundan gittim. Onlar da beni bugün cehennemde getirdiler. Ve zaten şeytan insanı yapayalnız bırakır. Şeytan insanı getirir, cehennemin içine koyar ve sonra şeytan insanı yapayalnız bırakır. Şeytanın dostluğu buraya kadar kardeşlerim. Allah Celle.